Filippo Brunelleschi'nin biyografisinde perspektife ilişkin ilk deneyini yaparken Floransa Katedrali'nin ana giriş kapısında durduğu yazılı. Biz de şu an tam aynı noktada duruyoruz. Brunelleschi'nin yaptığı deney iki boyutlu bir düzlemde doğrusal perspektifi kullanarak son derece gerçekçi şekilde üç boyutlu etkisi verebileceğini kanıtlamış. Oluşturulan bir sistemle içinde yaşanan üç boyutlu dünyayı sadece iki boyutu olan bir düzlemde canlandırabilmek. O dönemi düşünürseniz bu olağanüstü bir ilerleme. Bilim adamları antik dünyada doğrusal perspektif bulunup bulunmadığı konusunda fikir birliğine varamadı. Ancak çok eski dönemlerde doğrusal perspektif kullanılıyorsa bile bu teknik ilerleyen dönemlerde kaybolmuş. Modern dünyada doğrusal perspektifle ilk tanışmamız 1420 yılı civarında Brunelleschi sayesinde olur. Bazıları Antik Roma uygarlığında da doğrusal perspektif kullanıldığını, Brunelleschi'nin bunu tekrar keşfettiğini söyler. Brunelleschi Roma'da antik döneme ilişkin çalışmalar yapmış ve bu çalışmalar sırasında bazı binaları gerçeğe uygun şekilde çizebilmek için eskizler yapmış ve doğrusal perspektifin bazı ilkelerini oluşturmuş. 13. yüzyılın başlarından itibaren bazı sanatçıların modeller üzerinden çalıştığını ve üç boyutlu insan formları yaptığını biliyoruz. Ancak bu figürleri resmin içine düzgün bir perspektifle yerleştirmek konusunda zorluklarla karşılaşmışlar. Giotto ve Duccio mekanda derinlik algısı yaratmayı bir yere kadar başarmış. Ancak görsel olarak illüzyon yaratma safhasına kadar gelememişler. Aradan geçen zaman sürecinde ticaret gelişiyor, analitik düşünce gelişiyor ve matematik de gitgide daha önemli hale geliyor. Dolayısıyla artık sanatçıların bu konuya da hakim olmaları ve bir anlamda matematiksel olarak da doğru işler yapmaları bekleniyor. Brunelleschi bu beklentiyi tam olarak karşılıyor. Peki Brunelleschi ne yapıyor? Brunelleschi katedrali ve çevresindeki binaları perspektif açısından doğru şekilde resmetmeyi başarıyor. Brunelleschi birkaç temel ögesi olan bir sistem kuruyor ve bu sayede bilimsel olarak doğru perspektife sahip resimler yapabiliyor. Resimlerde bir gözden kaybolma çizgisi oluyor. İzleyicinin ufuk çizgisinde oluyor bu. Ve ayrıca bir dizi dik açı ve görsel olarak küçülüyor gözüken üçgenler kullanılıyor. Brunelleschi katedrali doğrusal perspektife uygun şekilde çizdikten sonra tam ortasına küçük bir delik yerleştiriyor. Bu resmi eline alıyor ve yüzünün önünde tutuyor. Ama yüzünden biraz uzakta tutuyor. Sonra bir ayna alıyor ve arkadan buna bakıyor. Gözünüzün önüne getirin. Resimdeki küçük delikten direkt olarak yok olma noktasını görebiliyorsunuz. Aynayı kolunu uzatabildiği mesafede tutuyor. Elinde de gerçek resim var ve ortasındaki delikten aynaya bakıyor. Böylece resmin aynadaki yansımasını görebiliyor. Aynayı uzaklaştırdığında gerçek katedrali görebiliyor. Yakınlaştırdığında resmi görüyor, uzaklaştırdığında gerçek katedrali görüyor.
Gördüğünüz gibi çizgiler yerli yerinde. Yaptığı deneyin sonuçları ikna edici olmuş. Brunelleschi'nin aynada gördüğü resmin yansımasıyla gerçek bina birebir aynı görünüyor. Bu gelişme o dönemde sanat alanında çok büyük ses getirmiş olmalı. İşin doğrusunu isterseniz Batı sanatında 15. yüzyıldan başlayarak doğrusal perspektife önem verilir. Bazen benimsenerek kullanılır, bazen de bilinçli olarak göz ardı edilir. Brunelleschi'nin keşfinden birkaç yıl sonra dönemin önde gelen mimarlarından ve teorisyenlerinden Alberti, Resim Üzerine isminde bir kitap yazıyor. Brunelleschi'nin buluşunu çözümlüyor ve sanatçıların doğrusal perspektifi uygulayarak nasıl muhteşem resimler yapabileceklerini açıklıyor.